Bir dakika, bir dakika. Benim kafam karıştı. Hakan kazayı yaptığını hatırlamıyordu. Senin hiçbir şeyden haberin yoktu. Ve bana gelip tesadüfen iş teklif ettin. Bana çiçeğe çarpan adamı bulacağına söz verdin. Sonra bir baktın ki aradığın adam kuzeninmiş, öyle mi? Daha aylar önce. Benim Taksim'e binmen tesadüf değildi. Bana iş teklif etmen de tesadüf değildi. Ben sana Çiçeğin dava dosyasını getirdiğimde, o adamı bul dediğimde, bana güven ben bulacağım dediğinde. Aslında senin plakanı aradığımı biliyordun değil mi? Bu yetmezmiş gibi. Hakan'ın suçlu olduğunu öğrendin ve bana söylemedin. Benden sakladın değil mi? Hakan'ın suçlu olduğunu öğrendin ve bana söylemedin. Benden sakladın değil mi? O dilinden düşürmediğin adalet ucu ailene dokunana kadardı değil mi? Suçlu ailenden olunca suçu örtmek de gözümüzün içine baka baka benim, Çiçeğimin, abimin hepimizi kandırmak da sorun değil değil mi?
Bana aşık oldun ha? Ben aramızdaki engellere, sırlara, teyzene, İlayda'ya, yediğim hakaretlere rağmen bıkmadım. Direndim. Senden hiç vazgeçmedim. Bir daha sakın karşıma çıkma. Bitti. Sana aşık oldum ben.
Sana aşık oldum ben.
Şimdi sen diyorsun ki ben bu sinsiyi affettim. Bundan sonra görüşeceğim ben diyorsun. Seviyorum diyorsun yani sen şimdi bunu.
Evet. Yani tabii senin de müsaaden olursa.
Ya bu herif zaten cins bir herif. Bir de aşk acısı çekerken iyice bir çeşit oluyor. Suratı bet oluyor. Bet böyle leş bir herif oluyor yani. Tamam diyorum yani işte şey yaptım ben yani. İzin veriyorum yani şimdi ben buna. Evimde kalıyorsun nasıl olsa. Vallahi bak bir yanlışını görürsem vallahi parçalıyorum seni ha.
Ulan Barbaros sen benim evimde kalıyorsun ama neyse sorun değil, tamam. Eyvallah.
Ya diyorum ki elimin altındasın diyorum işte sana. Sinsi sansar. Bu hikayedeki mesaj bu.
Tamam mesaj alınmıştır tamam.
Ha. Anlayacak tabii. <laughs>
Şimdi Barbaros biz Gül'le yani Gül bir şeyleri bilerek kabul etti beni. Aynı şekilde senin de bilmen gerekiyor diye düşündük. O yüzden biz bir şey anlatacağız sana ama...
Evet yani şey dedik biz sana da söyleyelim, anlatalım diye düşündük. Yani öyle şey yaptık. Benimki. Efendim kuzum?
Alo gülüm, neredesin?
Abimleyim. Ne oldu?
Hemen bize gelir misin? Abini de al gel. Çiçeğin kazasıyla ilgili çok önemli gelişmeler var. Korkunç şeyler. Hemen gelin.
Tamam hemen geliyoruz biz.
Aslı öğrenmiş. Bizi çağırıyor abimle.
Abin ne yapacakmış ya?
Ne bileyim herhalde herkes aynı anda öğrensin, bilsin falan istiyor.
Ne oluyor ya? Ulan bir şey desenize Allah aşkına ya. Kim neyi bilecekmiş? Ne oldu kızım?
Abi şimdi ben sana bir şey söyleyecektim ya, hani biz söyleyecektik ya. O işte Aslı'yla söyleyeceğim aynı şey yani aynı şeyi söyleyecektik. O yüzden Çiçeğin kazasıyla ilgili de gelişmeler falan var.
Çiçeğin kazası mı? Ne alaka ya?
Anlatır. Kız bekliyor, hadi bekletmeyelim gidelim biz.